E, şu anda birinci parti Urfa'da Yeniden Refah.
Yüzde kaç?
Yüzde vermiyorum. Birinci, yani az az bir küsuratta ikinci DEM, üçüncü AK Parti.
Ye, evet. Tamam.
Ee, yeniden Refah alacağı yeri söylüyorum. Büyükşehir, Karaköprü, Eyyübiye, Akçakale, Siverek. Dem'in alacağı yeri söylüyorum. Birecik, Suruç, Bozova, Halfeti, şey pardon, e, Bozova, e, Viranşehir, Ceylanpınar, e, Harran Belediyesi'ni Cumhur İttifakı alır. Ondan sonra Hilvan ortada soru işareti, DEM de alabilir, AK Parti de alabilir. AK Parti'nin alacağı iki yer var. Biri Haliliye, iki mükerrer ve sahte oylarla, sahte kimliklerle basılan bir şey, e, Halfeti olabilir. Benim tahminlerim bu. Haftaya görüşmek üzere inşallah.
Onu iddia olarak düzeltelim.
İddia.
Halfeti
İddia ediliyor. Ben iddia diyorum
İddia ediliyor.
iddia olarak dedim, evet.
yani ben şimdi, ama iddia emniyete yansıdı bu.
Yok, o oy taşıma iddia değil ama.
Çünkü yayın sorumluluğu ya,
Yani
Yok, iddia
o,
Oy taşıma iddia
ed
o iddialar yok.
değil.
İddialar var da araçlar
ya iddia edildi. Evet.
Hayır, hayır, oy taşıma iddia değil ama yani şey.
aslı, aslı var mı değil mi? Yok.
Ya iddia edildi. Biz zaten hakimdeki savcı değiliz.
Eyvallah. Yok.
yani karar mercisi biz değiliz.
Ona söylüyor. Biz iddia diyoruz.
E, son sözüm, e, anketlere gelince ben de yüzdelik vermek istemiyorum ama e, yani illahi yüzdelik de derseniz bana göre e, yeniden Refah yüzde otuzun üzerinde. E, hemen hemen e, bu burada da bir e, paylaşım da vardı. E, Mart ayında yapılan bütün anketlerde neredeyse şey birinci e, parti Yeniden Refah, evet, Urfa'da birinci parti.
Yeniden Refah. Anketlerde az önce gösterdiniz.
E, Karaköprü'yü ben de yani e, yeniden Refah'ın alacağını düşünüyorum. E, Eyyubiye'de ciddi bir yarış var. Yani şu anda kim alırsa bir burun farkıyla, yani eğer Mehmet ikinci alacaksa burun farkıyla alacak. Çok arada bir fark olmayacak. Eğer Mehmet Kuş alırsa da çok e, şeyi e, bir fark olmayacak diye görüyorum. E, şeyde e, yeniden Refah bana göre e, herkes işte farklı baktığı Haliliye. Haliliye'de e, Vedat Doğar ciddi bir şey yapıyor. Atak yapıyor. Yani bu Vedat Doğar geçmişiyle e, temiz, e, siyasi sicili de oldukça temiz bir kişiliğe sahip. E, yani şey şu anda Haliliye'ye baktığımızda e, Mehmet Can Polat kazanmaya daha yakın görünüyor. Ama Vedat Doğar da çok ciddi bir atağın içerisinde. Yani şehir merkezinde AK Parti'nin işte eskisi gibi yüzde yetmişlerde, yüzde altmışlarda oyu bir kere yok. İlçelerle ilgili de ben biraz hani Celal Bey gibi düşünüyorum. Ee, Viranşehir dem alır.
Biz şöyle
Ben AK Parti yine birinci parti diyorum. altmış altmış beşe dayanarak bunu söylüyorum. İktidar partisine, iktidar partisi olmasına Hasebiyle söylüyorum. Ve AK Parti'nin karşısında bir muhalefetin, yani topluma güven verecek, Urfalılara güven verecek bir muhalefetin, bir yapının olmamasına dayanarak bunu söylüyorum. E ama AK Parti dediğim gibi yani rakipsiz, Urfa'da büyük bir oy kaybına uğrayacak, yara alacak, sarsılacak. Onu da söyledim mesela ki en azından Kasım Bey, yani AK Parti çok ciddi bir şekilde sarstı, salladı.
Evet.
Yani e, kendi misyonu da ona da ben yerine getirdiğine inanıyorum.
Da hala da sallıyor ama daha bitmedi.
E, sallıyor ve san, yok, sandıklar, yani
Evet. Daha yani o da.
Bunu bunu kabul ediyoruz.
sandıklar açılana kadar sallayacak, sallamaya devam edecek.
Evet, tabii tabii.
E, açıldıktan sonra da yani AK Parti'de bir deprem olacak. Ben onu yaşıyorum. Ciddi bir sorgulama olacak. Evet. AK Parti'nin yüzde kırk elli bandında yani yine birinci parti olacak.
Uzuyor çünkü. Yok ben konuşurken o da hep müdahale ediyordu ya.
Tamam.
E, DEM Parti ciddi bir şeyde, ciddi bir toparlanma sürecinde sekiz Haziran'da kaybettiği seç, seçmenini tekrar kazanmaya çalışıyor. yüzde yirmi beş yüzde otuz bandında bir onu bekliyorum.
Tabii Celalettin Bey de iyi çalışıyor bu arada. Celalettin Erkmen de Allah var.
E, Yeniden Refah Partisi'nde ben o anlamda yani yüzde iki, yüzde üçtü bir önceki seçimde. Yani şu anda yüzde yirmi yirmi beş bandında. Yani hatta DEM Parti'yi de ikincilik için yani ana muhalefet, Urfa'nın ana muhalefeti olma yolunda ciddi bir yarışma içerisinde olduğunu görüyorum.
En kötü ankette yüzde yirmi dokuz.
Yani ben ben yirmi yirmi beş veriyorum.
Urfa'daki Yeniden Refah.
Ciddi bir motivasyonu var.
En kötü ankette evet.
Ciddi bir motivasyonu var. Ve Karaköprü, Eyyubiye, Siverek, Akçakale'de de başa baş bir mücadele veriyor Yeniden Refah Partisi. Bazı yerlerde ikili, bazı yerlerde üçlü. Yani buralarda da e, belediye başkanlığını göğüsleyebileceğine ben inanıyorum. E, yine seçimlerin kazasız, belasız bir kardeşlik havası içerisinde geçmesini diliyorum.
Tabii. Aynen öyle evet.
Memleketimize, insanımıza, milletimize hayırlı, faydalı olmasını diliyorum.
Bu seçimin sürpriz yapacak belediye başkan adaylarından biri de bana göre Hüdapar Emin Özaslan'dı. Aslında oy oranları anketlere bakıldığı zaman e, Yeniden Refah Partisi'nin genel seçimlerde almış olduğu o çıkış, o yüzde birlik, yüzde ikilik Veysel Bey'in bahsettiği.
Aynen öyle. Mesela ben Veysel Başkan, Emin Bey'in oranı da, Emin Bey'in oranı ne olur?
Ama ben hiç konuşamayacağım o zaman. Ben programı kapatacağım. Oran olarak bilme şansımız şu an için anketler şey yapmadık ama ciddi bir
Yani
Yani Hüdapar'ın oylarını ki sekiz on bin oyu vardı, bunu e, birkaç kat arttıracağını ben
bunu kimden alacağını da dikkat etmemiz lazım. Hüdapar'ın oyunu hangi partiden aldığını.
arttıracak, evet.
arttıracağını düşünüyorum.